Anne.
Ne oldu Elif?
Anne babam sivri yumurtaları en üstte koymuş. Alamıyorum, ne olur ver.
Ya anneciğim şimdi sürpriz yumurtanın abur cuburun zamanı mı ya? Ödev yapacaksın sen.
Ödevi vermedi öğretmen. Bana ne istiyorum istiyorum. Bana ne bana ne bana ne bana ne.
Kaç tane sürpriz yumurta var orada? Bir sürü. Elif kalk bakayım neymiş bu sürpriz yumurta? Ne almış yine?
Gel gel gel.
Geliyorum, geç bakayım. Bücür sen de istiyor musun sürpriz yumurta? Sen de gel. Gel. Hadi geç bakayım. Neredeymiş sürpriz yumurta? Bakayım. Ya inanmıyorum ya. Şuna bak, babası gitmiş bir sürü sürpriz yumurta almış. Onları da en üste koymuş. E bunları aldıysa sana, sana vermeyecekse niye o zaman almış ki anlamadım. Bir bakayım, dur bakayım. Kaç tane varmış burada sürpriz yumurta böyle. Bir sepet dolusu da abur cubur var burada. Aa şuna bak, bir sürü. Elif.
İşte bu, tuzağıma düştüler. Şimdi kapıyı üzerlerine kilitleyeceğim. Dur hemen kilitleyeyim şu kapıyı. Tuzağıma düştü bunlar. Kapıyı da kilitleyemiyorum ya. Şimdi kilitledim. Ee, şimdi bakalım ne yapacaklar. Şu merdivene oturayım da izleyeyim.
Elif burada ne çok yumurta var böyle. Ne oluyor ya? Aa Murat ne yaptın? Elif Sinem baba bizi kilitledi buraya. Murat. Murat niye kilitledin bizi ya? Ay bu şaşkın baban yine şakacılığı tuttu ya. Murat. Aa oradan bakıyor. Bücür nerede? Bücür orada mı? Murat.
Hayır, bücürü de kilitledim size ben.
Bücür burada yok ki. Ya Murat ya niye kilitledin bizi?
Aç.
Şimdi şakanın zamanı mı ya? Elif Sinem bak yumurtaları niye aldığı belli oldu babanın. Bizi buraya kilitlemek için almışmış.
Ana anahtar hala orada.
Orada mı anahtar? Murat hadi şu anahtarı ver şuradan ya. Murat.
Tamam dur bekle.
Ver şu anahtarı ya. Elif.
Bekleyin, veriyorum anahtarı.
Ya Murat, Elif anahtarı veriyor, gel. Şu alttan ver bakayım. Murat versene. Aa. Ya Murat versene, dalga geçiyor Elif Sinem babam bizimle ya. Aa Bücür gibi Elif Sinem anahtar yakalamaya çalışıyor. Ya Bücür olsaydı Elif o yakalardı, onun patisi hızlı.
Ben gidiyorum. Siz orada kaldınız. Hadi iyi geceler.
Hadi.
Ya Murat gitme.
İyi geceler.
Ay Murat, ay Bücür, Bücür anahtarı sen uzat Bücür.
Anne dur.
Bücür annem, anahtarı sen uzat.
Anne dur. Ben anahtar yapacağım.
Anneciğim anahtarı almış gitmiş. Getir bakayım.
Olmuyor.
Kaşıkla mı deneyelim? Hadi deneyelim kaşıkla. Elif de sen denesene anneciğim, gel.
Tel toka var mı?
Kızım tel tokaya gerek yok ki. Kocaman deliği var. Bize kaşık lazım, kaşıkla.
En büyük kaşığı getireyim.
Tamam başkasını deneyelim. Ne açar acaba burada, ne açar? Elif bir tane de şununla mı denesek?
Bir de çatal deneyelim.
Ya da bu tehlikeli. Çatalla dene bakayım. Ay Bücür de orada bizi bekliyor Elifçim. Dene anneciğim, açılmıyor mu?
Allah Allah, bizi kilitlediğine bak ya, şu babanın yaramazlığı tuttu. Bücür. Bücür anneciğim, anahtarı babandan al da getir hadi. Oy senin patini yerim ben Bücür. Anneciğim anahtar. Ay Bücür de ne bilsin ki.
Anne ne tarafa doğru çeviriyor?
Anneciğim şu tarafa, senden tarafa doğru çevireceksin anne.
Çevir.
Yok anneciğim olmuyor ya. Eyvah eyvah, ne yapacağız şimdi? Aa bir dakika. Mutfakta her odanın yedek anahtarlarının olduğu bir yer vardı. Hatta bir tane anahtar vardı, bütün odalar oluyordu. Onu bulmamız lazım Elif. Nereye koymuştum acaba ya? Ya Murat, baban orada bak, görüyor musun gölgesini? Murat açsana kapıyı. Ya Murat açsana kapıyı ya. Elif babanın yaptığına bak ya.
Anne ben hatırlıyorum herhalde.
Anneciğim hadi bulalım. Ya Murat açsana kapıyı ya, aç ya. Ay şuna bak. Anahtar orada mı? Anahtarı da çıkarmış ya. Patisini uzatıyor Bücür. Annem. Annem ne yapıyorsun sen? Kurban olurum seni. Ya Murat ver şu anahtarı ya. Ya Bücür bari yanımızda olsaydı Bücür. Ya versene anahtarı. Elif baban oyun oynuyor bizimle. Bücür la.
Anne.
Ay yakalayamadım. Elif.
Benimle oyna.
Elif Sinem sen yakala anneciğim ya. Bücür patini uzat anneciğim. Ay Bücür de patisini uzatıyor. Kuzum yardım edecek edemiyor ya. Elif ben yedek anahtarı arıyorum anneciğim. Acaba nereye koyduk ya? Buralarda var mı? Burada yok ki. Acaba nerede? Buralara mı sakladı? Senin babanın işi de belli olmaz ki. Bunların içinde de yok. Acaba çaydanlığın içinde mi? İçinde mi? Bakayım.
Anne tuttum. Tuttum.
Bunun içinde de yok. Neyi tuttun anneciğim? Kaçırdın mı ya? Eyvah. Ne yapacağız şimdi? Acaba nereye sakladı Elif Sinem? Bakayım burada şeker makinesi var.
Tuttum. Anne aldım.
Aldın mı anahtarı? Oley! Aç bakalım anneciğim kapıyı. Aç aç aç. Aç bakalım. İntikamımızı alacağız Elif Sinem babandan, tamam mı? Yanlış anahtarı mı vermiş ya? Eyvah eyvah ya. Murat niye dalga geçiyorsun bizimle? Yanlış anahtarı vermişsin. Getir anneciğim sen onu ver yine de. Ya Murat yanlış anahtarı vermiş anneciğim. Bu buranın anahtarı değil ki ya. Murat ne yapıyorsun? Bak bakayım buraya ya.
Ver şunu geri git.
Bücür nerede? Al anneciğim şunu. Al geri gönder, istemiyoruz anahtarı.
Ben verecektim.
O anahtar doğru anahtardı.
Nasıl doğruydu ya? Elif sen mi takamadın?
Evet.
Ya inanmıyorum Elif ya. Keşke ben de deneseydim.
Baba tuttum.
Ya Elif dur anneciğim, yedek anahtarı bulacağız gel. Kalk anneciğim vermiyor. Kalk yedek anahtarı arayalım. Acaba bu yumurtaların içine mi sakladı?
Anne bilmez ki.
Bilmiyorum ama bunlar kendisi saklayamaz ki. Ay Bücür'ün patisi. Anneciğim dur. Şurada bir tane şeker makinesi var. Bunun içinde olabilir mi acaba? Yok ya, bunun içinde de yok. Koyamaz ki bunun içine. Elifçim bunun içinde de yok. Aa bunun içinde bir şey var Elif, aç şunu. Bunun içinde bir şey var, aç bakayım. Bunun içinde olabilir mi? Aç bakayım. Bu ne ya? İçine şeker koymuş şaşkın baban. Bir de şunun içine bakalım. Elif bunun içinde de bir şey var. Şuna bak.
Onun içinde ne var? Aa, içine şeker koymuş. Bir de şuna bak anneciğim. Aa, bunun içinde olabilir, bu daha ağır. Aç bakayım. İnanmıyorum, hepsine aynı renk şeker koymuş ya. Kesin bunun içinde de şeker. Ay bunun içi de boşmuş ya. Ne yapacağız şimdi? Murat niye oyun oynuyorsun bizimle? Versene anahtarı. Aa verdi Elif. Anahtarı Bücür verdi. Bücür. Bücür teşekkür ederim. Bücür buradan bak anneciğim. Bücür. Aç anneciğim, kapıyı aç. Bücür anahtarı verdi, aç. Elif Sinem hadi aç. Ya anneciğim doğru anahtarı veriyor, sen açamıyorsun. Ay doğru anahtar Elif. Oley, aç kapıyı. Ya Murat kulpu mu tutuyorsun ya? Ya ya Elif.
<laughs>
Murat bırak. Dur ben bak güçlüyüm anneciğim, dur. İşte bu, açtım. Açtım, kaçma boşuna, gel buraya. Annem bücürüm benim. Sen yardım mı ettin bize ya? Niye kaçıyorsun şaşkın? Ne yaptı?
Elimi ısırdı, anahtar yere düştü.
Bize elini mi ısırdı?
Baba su verir misin?
Evet, elimi ısırdı.
Aferin Bücür'e. Aferin Bücür. Aferin Bücür. Çekildim anneciğim. Kitle kitle. Kitle anneciğim, tutuyorum ben, kitle.
Ne tarafa?
Kitle kitle, çabuk kitle. Bu tarafa, bu tarafa. Tamam kilitledik.
Ya niye kilitlediniz? Anahtar ne yapıyor? Açar mısınız? Anahtar aşağıdan uzatsana eli.
Hayır uzatma anneciğim. Uzatma anneciğim, versen.
Dur oynatacağım, oynatacağım.
Ver. Oynatma anneciğim, ver. Bak yakalayamıyor, gördün mü? Bak Bücür ona da yardım edecek. Elif'ciğim ne yapalım biliyor musun? Benim bir fikrim var. Elif bunu anahtarı takalım buraya, biz gidelim hadi. Bakalım ne yapacak. Hadi bakalım. Bücür yardım etme gel ya. Bücür. Bak ona da yardım ediyor, görüyor musun? Bak bak baban ne yaptı? Aa, anahtarı düşürmeye çalışıyor. Ne oldu, takıldı kaldı, düşüremedin mi? Al.
Bücür ver bücür.
Bücür senden yardım istiyor ya. Elif ver anneciğim anahtarı bana ver.
Dur dur. Hadi tekrardan yap bakalım. Düşür, düşüremedin.
Hadi düşür Bücür sana yardım etsin. Bücür hadi ver bakayım babişe.
Ver bücür.
Hadi ver babişe. Ay gerçekten veriyor Elif. Bak patisiyle. <laughs> Anneciğim geri alıyor. Hadi Bücür git babaya. Babişe git şunu. Hadi şöyle patinle git.
Allah hadi bir daha düşür, düşür.
Anneciğim Bücür'ün kafasına gelir ya. Tamam neyse hadi yeter bu kadar hadi.
Düşür.
Hadi gel anneciğim aç kızım kapıyı.
Dur dur dur. Dur açayım.
Aç hadi anneciğim. Ne yaptın? Anahtarı alta mı verdin? Kaç Elif kaç o zaman kaç. Tutacak mısın? Tamam beraber tutalım. Ay Elif kaç kaç yakalandık. Kaç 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 kaç.
Sen, sen şuraya tıkacağım elini.
Kaç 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 kaç.
Şimdi ben şuraya tıkacağım. Niye böyle yaptınız?
Sen niye yaptın?
Ben size şaka yaptım ama.
Ama ilk babam başlat. Ama ilk babam başlatmadı mı?
Evet ama şaka yaptım. Size kapıyı kilitliyorum sana.
Ama Bücür'ün sayesinde kurtulduk.
Evet bücür verdi size yardım etti bücür.
Ver bakayım senin o anahtarı. Bir daha sana anahtar yasak.
Tamam.
Hadi git şimdi. Elif'ciğim yaptığını görüyor musun babanın ya? Aferin Bücür sana. Akıllı Bücür'üm seni. Bu anahtar sana emanet bundan sonra. Al bakalım.
Anne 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 anne. Harika bir şey oldu.
Anne anne anne.
Ne oldu anneciğim?
Ay, arkadaşlarıma dedim ki bizim evde parti oluyor.
Ya niye öyle bir şey dedin Elif Sinem? Benden izin aldın mı anneciğim? Ne partisi?
Sebebi de bu. Yeni birisi taşınmış ve onun arkadaşı oldum. Ama bu benim gibi aynı, benim gibi davranıyor.
Nasıl yani? Pelin Su gibi yaramaz değil mi?
Hayır.
Emin misin anneciğim?
Eminim.
Kızım tanıştın mı? Konuştun mu?
Tanıştım. Sadece Pelinsu'nun haberi yok. Pelinsu'nun adını bile alma anne.
Anneciğim o gelmez olur mu? İlla ki bir yerden duyar gelir, kesin gelir. Ne oldu?
Anne. Arkadaş grubumda yazmış ki. Hayır. Ecrin bana dedi ki Elif Gül'ün evinde parti oluyormuş dedi.
Kim dedi? Pelin Su mu?
Evet. Yalnız.
Yani öğrendi, o da mı gelecek? O zaman partiyi iptal et Elif Sinem.
E, edemem anne.
Ya nasıl yani, yeni gelen arkadaş için niye bizim evde parti yapılıyor anneciğim?
Anne sebebi şu.
Güzel bir kız mı, tatlı bir kız mı, uslu bir kız mı?
Aynı benim gibi.
Uslu yani.
Aynen.
Tamam, kabul ediyorum anneciğim, tamam mı? Ya Elif ya, yeni misafir mi geliyor ya?
Gelmişler bile. Kapının önündelermiş.
Peki partinin konsepti ne?
Abur cubur getirip dans etmek.
İyi hadi bakalım başlayın siz, hadi yapacak bir şey yok.
Anne ben yukarıdan abur cuburları almaya gidiyorum. Sen de kapıyı açarsın.
Tamam anneciğim. Aa bakalım kim geldi? Aa Bücür. Bücür'ün dışarıda ne işi var? Kokoşnaz sen mi geldin? Ay pardon İrem Su. Kızım Bücür'ün sende ne işi var?
Dışarıdan buldum sizi kediniz mi diye sormaya geldim.
Tabii ki bizim kedimiz. Nereden kaçtı bu kedi? Kokoşnaz bu parti nereden çıktı kızım? Senin makyaj malzemelerin nerede?
Benim makyaj malzemelerim tabii ki de Elif'te. Unutmuşum Elif'te.
Aa evet, geçen çantam bizde kalmıştı.
Telefonumu da unutmuşum.
Yalnız makyaj malzemelerini kime verdim biliyor musun? Pelin Su'ya verdim.
Gerek yok zaten onlara, ben daha güzellerini aldım. Onlar eskimişti.
Dün A V M'de aldın değil mi dayanamayıp?
Evet annem aldı.
E partiye sen ne getirdin? Abur cubur dedi.
Aa çantam.
Evet o senin çantan, geç otur hadi.
Hala.
İrem Su.
Efendim.
Peki sen ne getirdin?
Ben tabii ki de şeker getirdim de kapının önünde unuttum.
Tamam ben getiririm. Bekle diğer arkadaşların gelsin. Resmen Bücür seni kucağıma alacağım diye şekerleri dışarıda bırakmış. Bak Kokoşsu. Ne güzel şekerler bunlar. İyi bari hadi bakalım. Parti yapacaklarmış. Nereye koyalım bunları? Ben seninkini buraya koyuyorum, tamam mı Kokoşnaz? Ay, ay pardon İrem Su. Şekerlerin çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Hala makyaj yapıyor. Kızım sen niye koyu renk ruj sürüyorsun ya? Hiç oluyor mu ya?
Ben
Gözlerin zaten çok güzel.
bu ruj değil aşkım. Bu doğal rengi dudağımın bak.
Tabii canım, tabii doğal rengi. Tabii bakayım. Aa gerçekten de bulaşmadı. Ne kadar kaliteli bu rujmuş ya. Ben de mi alsam acaba?
Ruj değil bu.
Dudağımın rengi.
Kızım dudağının rengi bu kadar koyu renk olur mu?
Bak.
Saçların da doğal zaten değil mi?
Ha.
Hadi hadi sen kaliteli bir ruj almışsın. Saçların da doğal rengiydi. En son öyle demiştin değil mi?
Gözlüğümü nasıl yeni aldım.
Zaten bu gözlük hiç çıkmıyor gözünden. Neyse teşekkür ederiz şekerler için, arkadaşlarını bekle.
Bu göz, öteki gözlüğüm kırıldı yere aynısını bir daha aldım.
Aynısını mı aldım? Bari değişiklik olsaydı.
Birisinin yanına gidiyorum. Zehroş.
Bak ya bak. Bir de Zehroş diyor. Aa bu sefer kim geldi acaba? Ay İrem Su mu acaba? Ay Pelin Su mu acaba ya? Gel bakalım.
Ne haber Zehra teyze?
Aa bu ne kadar güzel bu kız böyle.
Elif'in yeni arkadaşıyım ben.
Senin adın ne bakalım? Sen ne kadar güzelsin.
Benim adım, benim adım Durusu.
Durusu mu? Ay çok güzelsin sen. Sen meyve mi getirdin? Abur cubur partisi demişlerdi. Sen sağlıklı şeyler getirmişsin. Elif Sinem seni bana çok övdü. Sen çok usluymuşsun.
Evet, ben evden abur cubur getirecektim ama abur cuburumuz kalmış. Ben de meyve getireyim dedim.
Çok iyi yapmışsın kızım. Gel gel bakalım. Ben seni çok sev.
Çok tatlı.
Evet o bizim kedimiz. Sen onunla içeride bekle. Ben Elif Sinem'i çağırayım, tamam mı?
Ya da ben Elif Sinem'in yanına çıkayım.
Tamam çıkabilirsin. Hadi bakalım.
Görüşürüz Zehra teyze.
Ay çok tatlı. Ne güzel meyveler de getirmiş. Ne kadar tatlı kız. Bak mis gibi meyve getirmiş. Şekerden abur cuburdan daha sağlıklı. Ay şimdi de Pelin. Hii, Pelin Su geldi. Ay bu çocuğa katlanamıyorum. Neyse ayıp olur, ayıp ayıp. Açtım geldim geldim. Ay pe ay. Dur. Ay Pelin Su. Ay yine çok enerjiksin sen.
<laughs>
Kızım bir dur, bir sakin ol. Sen ne getirdin?
Ben hiçbir şey getirmedim. Elif'in abur cuburlarından yiyeceğim.
Gel buraya. Oh, Zaten getirsen şaşırırdım, şaşkın. Ne yapıyorsun sen? Gel. Hii, eyvah, Elif Sinem takı setini burada unutmuş. Dur kızım dur, bak bu dökülür, bak misafir gelecek. Baksana Pelin Su. Pelin Su ortalığı dağıtma, misafir geldi. Pelin Su dağıtma ortalığı.
Aa, parti olacaktı değil mi?
Gel gel, evet parti olacak. Aranıza yeni bir misafir arkadaş geldi biliyor musun? Adı da...
En sevmediğim kız o olabilir.
Sen tanıştın mı o tatlı kızla?
Tanıştım tabii ki de. Çok kötü bir kız. Aynı Elif Sinem gibi.
Aa sen çok mu iyisin?
Hasta.
Ne oldu? Ne oldu? Yok hiçbir şey yapma, rahat dur. Otur şuraya bakayım.
Hayır bir şey yapmayacağım.
Durusu çok tatlı, çok uslu. Sen de onun gibi ol, tamam mı?
Başka bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın sen? Sakın bozma Elif'in oyununu. Hii, eyvah eyvah, Elif Sinem çok kızacak.
Şimdi Elif'in beynini gösteriyorum.
Evet kocaman beyni var, çok akıllı.
Bu benim beynim. Bu P, Pelinsu'nun P'si.
Evet.
Bu da Elif'in E'si.
Ç- Aşk olsun, gerçekten sinirlenecek. Bunu sakın Elif Sinem yanında yapma, tamam mı?
Yapacağım.
Bak yine yaramazlığa başladı. Eyvah eyvah, Elif çok kısa. Kızım dur. Parti gelince başlayacak. Şeker. Hii, Eyvah eyvah, ne yaptın sen?
<laughs>
Pelin Su ne yaptın? Hayır, o meyveleri dökme, halı kirlenir. Sakın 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 ya. Of, sen neden geldin? Senin nereden haberin oldu? Topla çabuk burayı. Aferin, topla. İşte böyle toplayacaksın, yoksa seni evden çıkarırım bak. Partiye katmam seni. Eyvah, yine ağlıyor. Ay. Bak bücür korkacak. Ağlama. Tamam, topla şekerleri, partiye sen de katılacaksın. Dediğim gibi şartın şekerleri toplamak, tamam mı? Kızım düzgün toplasana, ne yapıyorsun? Ya sen nereden geldin ya başımıza Elif?
Niye ağlıyorsun be?
Ay beni de sen ağlattın. Elif gelin hadi. Ay Elif.
Geldim anne geldim. Herhalde Pelin Su gelmiş. Buranın hali ne böyle? Pelin Su da yok ortalarda.
Anneciğim bu abur cuburlar nereden çıktı? Hii, sen bunları odanda mı saklıyorsun?
Hayır tabii ki de. Babam almıştı bana bugün.
Ha, bunları yeni aldın yani. Parti için mi aldın? Babalı kızlı plan mı yapıyorsunuz siz benden habersiz parti, parti organizasyonu yapıyorsunuz? Bu şekerlerin hepsini Pelin Su döktü. Mutfağa kaçtı gitti sen topla diye. Arkadaşların nerede? Onlar gelmiyor mu?
Geliyorlar.
Kızlar hadi gelin. Topla anneciğim sen burayı. E, parti için müzik gerekmiyor mu anneciğim? Televizyon açar oynarsınız siz, tamam mı?
Anne müzik yapmayacağız ki, sadece abur cubur yiyeceğiz. Çünkü evet film.
E, film mi seyredeceksiniz? Ne seyredeceksiniz?
Elif Sinem'in videoları.
Ya iyi, tamam o zaman.
Kızlar hadi gelin. Geldim Zehra teyze, yardım edecek bir şey var mı?
Yok kızım, teşekkür ederim. Sen ne kadar akıllısın böyle. Elif Sinem şekerleri topladı. Parti malzemeleri de arkada, film seyredecekmişsiniz beraber.
Evet.
Sen şimdi geç otur. Aferin kızıma, ben seni çok sevdim. Ay Pelin Su'yla tanıştın mı?
Tanıştım.
Nerede tanıştın?
WhatsApp grubundan.
Orada bile yaramazlık yaptı değil mi?
Aynen.
Senin evine geldi mi peki?
Hayır.
Bence de gelmesin. Elif Sinem'in odasını mahvetti biliyor musun sen?
Ne? Ben de mahvedebilirim. Aa!
Nasıl yani ya?
Şey demedim. Ben dedim ki Elif'in odasını niye mahvetti dedim.
Ha, tamam tamam. Ay bir şey sezdim ama neyse. Diğer kızları çağırın hadi. Kızlar. Nerede Kokoşnaz?
Kızlar.
Kokoşnaz. Bak Kokoşnaz burada fırçasını unutmuş. Kokoşnaz gelsene.
Geldim, geldim fırçamı aşağıda unutmuşum Zehra.
Kızım bana Zehroş deyip durma. Zehra abla de.
Durası seni de hiç sevmedim. Benim gibi bakımlı falan değilsen.
Çiçekler açıyor mis gibi tertemiz doğal haliyle, saçları da sarı sarı Barbie bebek gibi, neyini beğenmedin acaba?
Ve ben de doğalım tabii ki de. Yüzümdeki makyajlara bakıyorsun ama dudağım doğal, saçlarım doğal.
Hı hı, doğalsın. Tabii tabii canım, tabii tabii. Neyse siz film izleyecekmişsiniz. Şey nerede ya? Üf, bu Pelin Su nerede?
Benim en sevdiğim kız bu grupta Pelin Su.
Sen yaramaz olanı mı seviyorsun?
Tabii ki de evet, yaramazlık benim işim aşkım.
Sen de mi onun gibi yaramazsın? Ama hiç belli etmedin.
Çünkü Elif'i seviyorum az buçuk. Sevmediklerimi öyleyim.
Ay iyi bari, tamam, Elif sevmene sevindim. Pelin Su gel hadi.
Geldim geldim. Bu şekerleri kim toplamış?
Tabii ki de Elif Sinem topladı. Abur cuburlar çok güzel abur cuburlar var.
Çikolatalı.
Bak sakın dökme. Ya, ya ne yapıyorsun Pelin Su? Yine her yere dağıttın şekerleri ya. Sakın abur cuburları dökme. Sakın sakın. Ne yapıyorsun sen? Ya Elif Sinem toplamıştı kızım, sen niye böyle yapıyorsun?
Partidir öyle olur Zehra.
Sen bana Zehra mı diyorsun bir de? Sen bu Kokoşnaz'dan mı öğrendin bana ismimle hitap etmeyi?
Hayır tabii ki de. Seni sevmediğim için Zehra diyorum.
Çok ayıp ama. Tamam, ben seni partiden men ediyorum. Sen partiden çık git hadi. Eyvah kızlar.
Oh no!
Kızlar bağlamaya başladı. Ha işte öyle öksürürsün. Yalandan ağlıyor resmen. Ağlama tamam. Kızım. Eyvah eyvah.
Ağlama Pelin Su bebek gibi. Sadece ben seni seviyorum herhalde. Bunlar ne değişik arkadaşlar. Aynı benim gibi. Ah, yanlış söyledim. Aynı benim gibi değil. O ne demek ya? Sende de var bir şeyler. Ama neyse yeni tanıştık. Öğreneceğiz zamanla. Ben senin gibi için rahat olsun Elif Sinem. Pelin Su sen de bebek gibi ağlamayı kes artık, başım ağrıyor.
Aa kızım sen niye bağırıyorsun? Gayet sakindin. Pelin Su seni bile çıldırttı değil mi? Neyse tamam. Ben gidiyorum, siz partileyin.
Elif Sinem bak tahtaya ne yazdığımı gördün mü? Bak şimdi tekrardan anlatayım, annene anlattım. Bak bu benim beynim. Pelosu P'si. Seninkini de yapıyorum. Seninki de bu E. <laughs> Bak Pelin Su, burada yeni arkadaşımız var. Beni sinirlendirme, yoksa çok fena şeyler olur. Ne yaparsın, ne yaparsın? Anneme söyleyeceğim tek tek bunu. Ben gidiyorum. Pelin Su! Abur cuburları da götürdü. Neyse en azından gitti. Neyse Durusu senin meyvelerini yeriz. Ee, kakası senin de şekerlerini yeriz. Ben de yarın size ısmarlarım. Bunlar artık yenmez ya. Sadece yengini mi yiyeceğiz? Ben meyve sevmem. Ben gidiyorum. Neyse canını sıkma Elif Sinem. En azından meyve var, onu yeriz. Hı, çilek bütün meyveleri getirdim. Al bakalım. Yok ya yok yok yok. Ben çok sevindim. İkisi gitti. Kurtulduk en azından. Teşekkürler. Yarın ben de sana ısmarlarım. Dur annemi çağırayım, o da bizimle yesin. Anne! Anne! Elif Sinem henüz benim gerçek yüzümü görmedi. Ama yeni bölümlerde gerçek yüzümü görecek. Şimdi annesini çağırdım. Meyveleri yiyelim de yarın abur cubur alayım. Bir güne yaparım ona kışkırtmalar. Hatta dur şöyle yakalayayım da kafası karışsın. Bir, iki, üç.
Gel gel gel.
Ne oldu anneciğim?
Senin sevdiğin kız var ya, ona meyve yiyeceğiz, seni de çağır.
Durusu'yla mı? Diğerleri nerede?
Diğerleri gitti.
Aa, iyi olmuş onların gitti.
Nerede ya?
Arkada... Kızım buranın hali ne böyle?
Pelin su yaptı.
Toplamadan mı gitti?
Evet, arkadaşım yok.
Kızım arkadaşın nerede? Durusu nerede?
Bilmiyorum.
E, meyveleri de bırakmış gitmiş.
Neyse bir ısırık alayım bari.
Kızım nereye gitti baksana bir. Eyvah! Ne oldu Elif sana? Ne var bu meyvelerde? Hii! Kızım bu Durusu ne yaptı sana? Eyvah eyvah! Bir tane normal arkadaş olmaz mı ya? Nereye kayboldu bu kız? Sihirli midir nedir?
Ay.
Eyvah! Elif yine bayıldı.